DİTİB Strasbourg'un gençlik iftarı sonrasında küçük bir röportaj yapıyoruz. Genel olarak buradaki atmosferi nasıl buldunuz? Sizin göreviniz neydi? Dışarıdaki arkadaşlarımıza ne tavsiye edersiniz DİTİB Strasbourg'un bu güzel faaliyetleri hakkında?
Benim adım Eymen. Ben e, yönetimdeyim. Güzeldi. Gerçekten böyle bereketliydi.
Selamun Aleyküm bir öncelikle. Ben Yasin. Ben DİTİB Strasbourg'un hem faaliyet hem güvenlik görevlisiyim.
Eyvallah. Peki ne hissettin bugünkü program hakkında, ne düşünüyorsun?
Ya çok sevindik aslında. Bir sürü mümin gelmiş, bir sürü cema gelmiş. Diğer camilerden sağ olsunlar davet ettik.
Kardeşlerimiz gelmiş.
Kardeşlerimiz geldi. Hepsi, hepsinden Allah razı olsun. Ee, bu iftar programımızda her şey güzeldi. Burası Allah'ın evidir. Burası herkese açıktır.
Ee, Hilal Çankaya, DİTİB Genç Kızlar Birliği'nin başkan yardımcısıyım. Hep beraber gençlik olarak bir iftar hazırladık. Sayın Ateşemizle, Sayın Konsolosumuz Fatma Sağlıcak'la beraber. Kalabalıktı. Erkek bölümü, hele erkek tarafı, yani gençler çok kalabalık. Çekilişimiz oldu, bayağı gençlerimiz heyecanlandılar ama genel olarak bence güzeldi.
Benim adım Merzuha. DİTİB Genç Kızlar Birliği'nde organizasyon sorumlusuyum. Bugün e, iftarımızda her şey için biraz koşturduk. Yani balonlar olsun, süslemeler olsun. Tabii ki yanımızda erkek yönetim olarak kardeşlerimiz vardı. Katılımların yükselmesini bekliyoruz. Bu iftardan sonra birçok e, beklentimiz var. Yani birçok sohbetimiz falan neydi oluyor. O yüzden de çıkın çıkın gelin yani.